Olamaz. Wither! Merhaba arkadaşlar. Ben mister Minecraft Friends. Ee, bugün sizlere You Are The Wither modunu tanıtacağım. İnanılmaz bir modu. Şimdi ilk olarak moblarla başlayalım. Ama moblarla başlamayacağım. Yani size şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, gördüğünüz gibi şurada köylü var. Okun olduğu yerde. Ondan sonrası yeni mod, moblar. Ama bunlar aslında yeni mob değil. Mesela şu şu domuz, şu koyun, şu inek, tavuk, balçık. Bu mesela o koyun, şuradaki koyun yani. Ger diğer bu moblar değil. O koyun. Bunu nereden anlıyoruz? Onun yanına gidiyoruz. Eğer sizden kaçıyorsa bu koyundur. Ama benden kaçmıyor, demek ki o koyun değil. Bakalım. Mesela bakın bu kaçıyor. Bu bu koyun. Yani çölün diğerindeki moblar sizden kaçıyor. Canavarlar size vurmuyor, yani siz onlara vurmadıkça, ama buradakiler vuruyor. Creeper falan filan buradaki. Tek moblar, yani tek şu moblardan farklı olanlardan biri ise nerede o? Enderman. Gördüğünüz gibi Enderman gerçekten çok hızlı. Nereye gittiyse. Ben görüyorum. Neyse o değilse değil be. Neyse biz devam edelim. Bir de yeni gelen bir mobumuz daha var. Stevie. Stevie e, size vurmaya çalışacak. Mesela şak diye vurdu bana. Gördüğünüz gibi size saldıran bir mob bu. Şimdi tuşlara geçelim. Evet. Birkaç tuş ekleniyor oyuna. Ve bu tuşları maalesef değiştiremiyorsunuz. Tuşlar V, G, L ve B. Yani V, G, L, B, V, G, L, V, V, G, L, B. Tuşlar bunlar. V, G, L, B. Şimdi size G tuşunu göstereceğim. Bu Steve üzerinde. Gördüğünüz gibi zehirledim. G tuşu e, Wither'ın attığı gibi bombalar atıyor. Bu bombalar e, mobu zehirleyebiliyor. Yalnız zehirlemek için mobun tam üstüne atılmalı. Yani yere atılırsa zehirlemez. Mesela yere attım, zehirleme. Tam üstüne atayım. Gördüğünüz gibi zehirlendi. Kabarcıklar çıktı ve zehirlendi. Tam üstüne atmanız lazım. Mesela ben kaçtı bu.
Zehirledim. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada bir ev var. Bu evler oyuna yeni dünya oluşturduğunuzda oluşacak evler. Bu evlerde yaşayan insanlar, yani Steve'ler, bu evde Steve'ler yaşıyor. Şimdi size V tuşunun ne işe yaradığını göstereceğim. İşte V diyorum, B. B tuşu bu işe yarıyor. Bu nasıl olabilir? Ben ta buraya kadar indim. Evet, B, B tuşu bir patlama yaratır ama burada sizin canınız yanmaz ve bu en güçlü patlamadır. Bu çok büyük bir patlama yaratıyor gerçekten. Creeper'dan daha büyük bir patlama yaratıyor. Creeper nasıl patlıyorsa çok büyük bir patlama yaratıyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, bir dakika. Elimin yeşil görünmesinin sebebi bu. Yani bir nokta dört nokta yedi patch'ine patch'ine yani patch için yapılan modun yanlışlığı. Yani yanlışlığı değildi. Bir hata sadece ama çok büyük değil. Ben yine Wither gibi görünüyorum. Ama eğer skin kullanıyorsunuz Wither gibi görünmezsiniz. Bunu, bu da bir uyarıdır. Şimdi size V tuşunun ne işe yaradığını göstereceğim. V. Şuraya Steve'leri alalım. Şimdi eğer Steve'ler size çok yaklaşırsa, yani sadece Steve'ler değil, tüm moblar size çok yaklaşır ama yaklaşırsa V'ye basın. V'ye basarsanız onu hem böyle yükseltir hem de yakar. Gördüğünüz gibi V'ye basıyorum şu anda ve yakıyor ve yükseltiyor gördüğünüz gibi. Şimdi size L modunu gö-, yani L tuşunu göstereceğim, mod değil. Mesela bana vurdu de, bakın gördünüz, bana vurdu. Ve canım gitti. Eğer L tuşuna basarsanız canınız direkt dolar. Direkt. L tuşu, L tuşu canınızı doldurmak için. Ve gördüğünüz gibi You Are The Wither modu bu. Ve hayvanlar sizden kaçıyor. Ve eğer çok, yani G tuşuna çok fazla basarsanız, ya aslında siz burada birkaç ses çıkarıyorsunuz, böyle korkunç sesler çıkarıyorsunuz, o sizden geliyor. Yani Wither'dan geliyor. Yani sizden. Wither, you are the Wither. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kurulum videosunu izlemeyi de unutmayın. Ayrıca bir şey daha, ha, You Are The Herobrine modunu da açalım. Aslında You Are Herobrine, bu You Are The Wither. Neyse. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.